Kadir Ezildi sevgilisi Gamze Türkmen'e zaman kaybetmeden evlilik teklifi etmiş ve çok konuşulan görkemli bir nişan töreniyle nişanlanmıştı. Ünlü sunucu Kadir Ezildi sosyal medya hesabında nişanlısı Gamze Türkmen'le fotoğrafına yer vererek, "El alem değil elli alem gelse de biz çok mutluyuz. Hamdolsun. İyi kim" sözlerini ekledi. Kadir Ezildi söylemezsem olmaz olayı nedir? Kadir Ezildi ve nişanlısı Gamze Türkmen, gündemdeki yerini bu kez tatsız bir olayla aldı. Beyaz TV'de yayınlanan Söylemezsem Olmaz programında, Türkmen'in tesettürlü olmasına rağmen ev içerisindeki başı açık hali canlı yayında paylaşıldı. İzinsiz olarak yayımlanan bu görüntüler, Türkmen'in özel hayatını ihlal ettiği gerekçesiyle büyük bir tepkiye yol açtı. Ezildi, konuyla ilgili sessizliğini bozarak hukuki süreci başlattıklarını açıkladı. Programda paylaşılan görüntülerin ardından sosyal medyada yoğun bir tartışma başladı. Birçok kullanıcı, bu görüntülerin izinsiz şekilde yayımlanmasını kınadı ve bu durumun hem mahremiyet ihlali hem de psikolojik şiddet olduğunu belirtti. Gamze Türkmen'in de yaşanan olay nedeniyle psikolojik baskı altında olduğu ve bu durumu hukuki yollardan çözüme kavuşturmak için gerekli adımları attığı avukatı aracılığıyla duyuruldu. Tesettürlü bir kadın olan Gamze Türkmen'in başı açık halde görüntülerinin yayılması, özellikle dini hassasiyetleri olan çevrelerde infiale neden oldu. Tesettürlü bir kadının, ev içerisinde başı açık haliyle izinsiz görüntülenip, bu görüntülerin medya organları tarafından yayımlanması, pek çok kişi tarafından mahremiyetin ihlali olarak değerlendirildi. Ezildi, avukatının açıklamasıyla bu duruma sessiz kalmayacaklarını duyurdu. Gamze Türkmen, nişanlısı Kadir Ezildi'nin tanınmış bir isim olmasının bedelini mahremiyetinin hiçe sayılmasıyla ödedi. Türkmen, medyada paylaşılan açık görüntülerinin kişisel izni olmadan yayıldığını belirterek, avukatı aracılığıyla hukuki süreci başlattı. Türkmen'in özel hayatına yönelik bu ihlal, Türk Ceza Kanunu çerçevesinde yasal işlem başlatılması için bir gerekçe olarak gösterildi. Kadir Ezildi'nin nişanlısı kim, Gamze Türkmen kimdir? Temizlik Avcıları ve En Hamarat Benim programlarının sunucusu Kadir Ezildi evlilik yolunda ilk adımı attı. Peki, Kadir Ezildi'nin nişanlısı kim, Gamze Türkmen kimdir? En Hamarat Benim programının popüler sunucusu Kadir Ezildi, bir süredir gizli tuttuğu sevgilisi Gamze Türkmen ile nişanlandı. Aile arasında gerçekleşen tören, Ezildi'nin takipçileri tarafından büyük beğeni topladı. Buna göre Kadir Ezildi henüz evlenmedi fakat Gamze Türkmen ile nişanlandı. Kadir Ezildi'nin nişanlısı kim, Gamze Türkmen kimdir? Kadir Ezildi'nin sevgilisi ve nişanlısı Gamze Türkmen'dir.
Kadir Ezildi dün gerçekleştirdiği söz ile birlikte Gamze Türkmen ile nişanlanmıştır.
Kadir Ezildi'nin nişanlısı Gamze Türkmen aslen Erzurumlu ve Güzel Sanatlar Fakültesi mezunudur. Gamze Türkmen, 1 Mart 1993 tarihinde Erzurum'un Yakutiye ilçesinde dünyaya gelmiştir. Şu anda 31 yaşında olan Türkmen, tanınmış ses sanatçısı Fırat Türkmen'in kardeşi olarak bilinir. Eğitimini Erzurum'da tamamlayan Gamze Türkmen, Güzel Sanatlar Fakültesinden mezun olmuştur. Sanatla iç içe büyüyen bir ailede yetişen Gamze Türkmen, ağabeyinin müzik dünyasındaki varlığıyla dikkat çekmiştir. Kadir Ezildi'nin nişanlısı Gamze Türkmen, 1 Mart 1993 tarihinde Erzurum'un Yakutiye ilçesinde doğmuştur. 2024 yılı itibarıyla 31 yaşındadır.